Senin gelmeni beklerdim Dündar Bey. Neler olduğunu bana söylemeyecek misin?
Epey vakittir sesleri çıkmazdı hatun. Şimdi beni çağırırlar.
Süleyman mı?
Osman da, Papa'nın köpekleri de beni kullandıklarını sanırlar. Lakin ben onları kullandım.
Bu iş çok uzadı Dündar Bey'im. Bu kadar uzaması iyi değildir.
Kesip atmak lazım hatun. Acımasız olmak ve beylikle aramdakinin o kellesini kesip atmak lazım. Bilirim korkarsın, korkarsın. Haklısın da. Mahşer günü yakındır. Bu sebepten Togay'ı da avuçlarımın içine alacağım.
Balgayla olanları unutmayasın.
Ah, kellemden başka kaybedecek neyim vardır ki hatun? Senin de Kastamonu'ya gitmeni isterim. Mahşer günü gözüm arkada kalmasın.
Öleceksek beraber öleceğiz Dündar Bey. Senin yanında ve dimdik. Togay'ı nasıl bulacaksın?
Osman'ın saldırısından sonra o beni bulacaktır. Osman'a son darbeyi Togay'la vuracağım.
İnşallah.